Siz de gelin.
Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi halkın sorularını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla bugün de Kahramanmaraş ili Dulkadiroğlu ilçesi Karamanlı Mahallesi Muhtarı Erdoğan Bayrak, azaları Cuma Altıntaş ve Ömer Öztürk ve mahalle halkından yolu olmayan yolunu da görüyorsunuz sayın izleyiciler.
Yok gel gel.
Bu yolun açılmasına da karşı çıkan kim var efendim?
Yunus Gürdal.
Evet, buyurun.
Yunus Gürdal, Durdu Gürdal.
Evet. Ağza arkadaşımız Ömer Öztürk mü?
Cuma Altıntaş.
Cuma Altıntaş, evet.
Bir ekleyeyim mi?
Evet, devam edin efendim.
1956 doğumluyum ben.
Evet.
Askerliğimi Edirne'de yaptım. Ankara ve Edirne'de yavaş Sayın abi.
Oraları geçelim beyefendi. Yani bizim sorunumuz yol sorunu.
Evet, yol sorunum.
Askerliği bırak şimdi.
5 devreden beri bu köyde ağzıyım.
Evet.
25 seneden beri.
25 yıldır ağzasınız.
25 yıl oldu. Evet. 2 dönem Ali Akçam gününde 10 yıl. 2 yıl Durdu Özlü. Bir yılda yakında Erdoğan Bayrak arkadaşımız, muhtarımız.
Evet.
Bununla yediyek dairelerden hizmet isteyek.
Evet.
Bir zat hizmeti veriyorlar. Belki o denen makinemiz daha acık 10 metre ileride karşı çıkıyorlar.
Evet.
Biz de devletten bunun evlerimize yolun varmasını isteyek.
Karşı. Bu yolun geçtiği beyefendi, bu yolun geçtiği yer tapulu mu?
Yolumuzun da
Yok.
evet yol ölçülü, 7 metre ölçülü.
Yani imarlı mı bu yol? Yolda göz, yani projede var mı?
Projeli yol.
Evet var.
Var, var, yolumuz
Tapu imarlı. Yolumuz var yani. O
Tabii.
var.
zaman kimse karşı çıkamaz arkadaşlar.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğru.
Yani yol eğer imarda gözüküyorsa hiç kimse buraya karşı çıkamaz.
Ya çekim yapıyoruz bir dakika Mahmut.
Eğer karşı çıkıyorsa muhtar arkadaşımız ilgili güvenlik kuvvetlerini arar, değil mi efendim?
Evet. Aynen, aynen arıyorum.
Onların gözetiminde burada yol açılır sayın izleyiciler. Buraya gerçi yol demek 40 tane şahit lazım işte, görüyorsunuz. Yani ayağımız kalkmıyor.
En iyi yeri burası ya.
Şöyle ayağım kalkmıyor arkadaşlar, araştırmacı gazeteci olarak yani burada çakılı da kaldık. Ancak biz buraya bir defa geldik. Bu görmüş olduğumuz mahalle halkı her gün buradan geçiyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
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 Yani görüyorsunuz ayağım kalkmıyor arkadaşlar.
En geniş yeri de buraya. En geniş yeri buraya. 20 metre önde onların müdahale edip kaldığını.
Müdahale ettiği yer var. Arkadaşımız da bu yol projeli yol diyor.
Evet.
Biz buradan eğer sorun varsa dediğiniz gibi muhtarım mutlaka güvenlik kuvvetlerine bilgi vereceğiz.
Evet. Sorunları vereceğiz.
Onlar gelip burada gerekli güvenlik tedbirini alacak ve bu yol açılacak. Bunlar basit olan konular. Yani siz muhtar olarak bunları bilmeniz gerekir.
Evet. Dile getiriyor, gündeme getiriyoruz.
Dilekçe verdin mi efendim?
Verdim, dilekçemiz var.
Evet.
Yalnız köyümüzden bir encümenimiz var. O biraz karşı çıkıyor. Bu halkımız böyle karşı çıkıyor. Halka danışacak. Halk eğer bu yola karşı ise baş tacı, ileri atılmayalım.
Evet.
Yok, karşı değilse ileri atalım.
Evet, buradan bu arkadaşlar bu mahallede mi oturuyorsunuz
Ha.
Evet.
arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Yolumuzun açılmasını istiyor musunuz?
Evet.
İstiyor hocam.
İstiyorsunuz. Böyle de yol olmaz. Mutlaka buranın mucurlanması lazım. Parke taşı döşenmesi lazım veyahut da asfaltlanması lazım. Çakma Yayla'nın yolunu o Bayındırlı'ya gelirken değil mi?
Evet.
3 kilometre sıcak asfalt yapmışlar. Gördük arkadaşlar.
Evet, doğrudur.
Yani burası da mahalle, orası da mahalle değil mi efendim?
Evet.
Yani mutlaka bu yolun da sıcak asfalt yapılmasını istiyoruz.
İstiyoruz.
Artı muhtarımızın köprüsüne kadar yol asfalt, köprüden sonra yol asfalt yok.
Zamanın o 17 mezra asfalt değil. Zamanın başbakanı, şimdinin cumhurbaşkanı.
Evet.
Bizim ovalarda yolumuz, suyumuz kalmayacak dedi. Şu an için Bertiz Karamanlı, Dulkadiroğlu'na bağlı bir hizmetimiz yoktur.
Evet.
Hizmetimiz yok, hiç hizmetimiz yok.
Ha, bir hizmetimiz yoktur.
71'de açıldı bu yol, 71'den beri daha böyle, halen böyle.
Ha.
Yani bakma sen şuraya.
Evet, Çamur Deryası içerisinde
Yani
Evet.
sayın
Canım
köyümüze gelen
izleyiciler,
çamur
yol 71
muhtar arkadaşımı
deryası.
yılında geldi.
Ha.
da ben kendi aracıma aldım. Yukarıdan buraya güçlükle çıkabildik.
Evet.
Aracımız patinaj yapa yapa.
Hı.
Evet, doğrudur.
Bu bulunduğumuz yerden de zor, zor geçti aracımız. Yani birinci vitese düştük.
71'de açıldı bu yol, 71'den beri daha
Yeni model nesil aracımız.
Halkta şunu söylüyorum. Bertiz Karamanlı, Dulkadiroğlu'na bağlı Karamanlı köyü halk muhtarı da istemeye diyese burada istifamı vereceğim.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Ya arkadaşlar muhtarlar sizin için çalışıyor, mücadele ediyor.
Evet.
Aradık basın olarak buyurun gelin dedi.
Heh. Evet.
Yol sorunu olduğunu belirtti. Biz de gördüğünüz gibi size de vereceğiz gazetemizden. Yol sorularını birinci sayfada dile getiriyoruz. Artı tüm yetkililerin izleyeceği internet ortamına atıyoruz.
Evet.
İzlemeyen yetkilimiz de kalmıyor yol sorunu.
ya işte izlesinler yani, yetkililer duysun yani, bizim sesimizi duysun.
Yani sizin sorunlarınızı en tepeden en aşağıya kadar ulaştırıyoruz.
İlçeye bağlı Dulkadiroğlu'ndan buraya daha bir çivi alınmadı.
Evet, Dulkadiroğlu ilçesinden belediyesinden bir hizmet almadı.
Evet. Daha bir çivi alamadık.
Evet, Büyükşehir Belediyesi'nden Evet.
Büyük şehirden aldık. Şimdi almadık dersek yalan olur.
Evet. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatih Mehmet Erkoç'a da çok teşekkür ediyoruz.
Fatih Mehmet Erkoç'a çok teşekkür edeyim.
Ancak
Ekibine de çok teşekkür ediyorum.
Hepimiz de teşekkür ediyoruz ona.
bu yolu Büyükşehir mi yapacak? Yapıyor şu anda araç kimi? Büyükşehir'in mi?
Büyükşehir'in.
Büyükşehir Belediyesi'ne araç
Evet, yazıyı.
Lan kazmayla kürenle yaptık gittik sana.
burada bekliyor. Biz güvenlik
<clears throat> Kazmayla kürenle yapmadık ya. Kazmayla kürenle
İşte
kuvvetlerini bu
yaptık.
Şefim bura zaten
açtırmıyor.
şu anda makine zoruyla gitme.
makine zoruyla olan bir yol değil buraya. Eliyle giden, eliyle
Elle getiriyor.
Kazmayla küreyle gitti şehim.
sen kazmayla küreğiyle.
Buraya kazmayla küreyle elettik biz bu
Ha.
İleri varsan sen hayvan yolu buradan ilerisi ya.
yolu. Bundan yarım saat evvel buraya bir ambulans
En iyi yeri bura.
Evet, oraya da şimdi orayı da resimleyeceğiz arkadaşlar.
geldi. Hastamızı buraya getirdik. Hasta burada,
Tamam, başla.
Evet sayın izleyiciler, işte yolun durumunu görüyorsunuz.
oradan buraya götürdük geldik.
Vatandaşın feryadını siz de izliyorsunuz.
Evet.
Vatandaşın bu feryadını yetkililerin duymasını istiyoruz.
Ya yetkililer duysun, duysun.
Evet.
Muhtar arkadaşımıza da duyarlı davrandığı için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yetkililer duysun.
Canınız sağ olsun.
Yarın bir gün buraya gele.
Sayın abi bir şey